Şimdi kamp vakti söyle benle haydi la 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 Önce el sonra ayak Rumeysa sen de yap la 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 Geldik işte ormana, kurçadırı topra, La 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 la, la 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 Topla odunları, karnımız zil çaldı La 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 la, la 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 Şimdi kamp vakti, söyle benle haydi La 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 la, la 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 Önce el sonra ayak Rumeysa sen de yap La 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 Karnımızı doyurduk Sonra dansa durduk La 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 Topla eşyalarını Artık çok yorulduk La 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 Bitti kamp vakti Söyle benle haydi La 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 la, önce el sonra ayak. Rumeysa sen de yap. La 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 la, la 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 la.